Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok pratik ve çok lezzetli bir şerbetli tatlı yapacağız. Bohça tatlısı yapacağız. Öncelikle tatlımızın şerbetini yaparak başlayacağız. Şerbetimiz için tenceremizin içerisine 3 su bardağı toz şeker, 3,5 su bardağı su ilave ettik ve şöyle küçük bir parça da limon ekledik. Şimdi şerbetimizi ocağımıza alacağız. Kısık ateşte kaynamaya bırakacağız. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra bir 5 dakika kadar daha kaynatıp şerbetimizi ocaktan alacağız ve soğumaya bırakacağız. Evet, tatlımızın hamuru için şöyle bir çay bardağı süt kullanacağız. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı irmik, 1 paket kabartma tozu, 125 gram tereyağı, 1 adet de yumurta kullanacağız. Yumurtamızın beyazını hamurumuzun içerisinde kullanacağız. Sarısını tatlımızın üzerine sürmek için ayıracağız. Evet, öncelikle yoğurma kabımızın içerisine yumurtamızın beyazını ilave ettik. Şöyle sarısını da tatlımızın üzerine sürmek için ayırıyoruz. Ardından yoğurma kabımızın içerisine sıvı yağımızı, sütümüzü, yoğurdumuzu, irmiğimizi ilave edip şöyle çırpıcımızla bir karıştırıyoruz. Ardından tereyağımızı da ekleyip şöyle elimizle bir harmanlıyoruz. Ardından kabartma tozumuzu ve kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyoruz. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Hamurumuzda toplamda 3,5 su bardağı un kullandık. Şimdi hamurumuza şekil verme işlemine geçelim. Evet, öncelikle tatlımızın iç harcını hazırlayalım. Şöyle kasemizin içerisine bir su bardağı kadar cevizimizi ekledik. Ardından şöyle biraz da kadayıf ekliyoruz. Taze kadayıf arkadaşlar. Kadayıflarımızı da şöyle bıçakla biraz küçülttük. Bir kase kadar. Şimdi şöyle bir karıştıracağız.
Evet, harcımızı güzelce harmanladıktan sonra şimdi tatlımızın yapılışına geçebiliriz. Şöyle hamurumdan biraz alıyorum. Şöyle cevizden bir tık daha büyük olacak şekilde. Bu büyüklük yeterli. Elimde yuvarladıktan sonra şöyle matımın üzerine alıyorum. Bir miktar büyütüyorum. Çay tabağı kadar büyük olması yeterli. Bu kadar yeterli. Şimdi içerisine biraz kadayıflı harcımızdan ekliyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar. Ve şöyle bohça şeklinde ağzını kapayacağız. Ağzını bu şekilde kapadıktan sonra şöyle iyice yapışmasını sağlayalım. Tamamen yapıştığından emin olduktan sonra şöyle ters çevirip elimizle tekrar beze haline getirelim. Tamamen yuvarladıktan sonra şöyle hafifçe bir baskı uygulayalım. Evet, tatlımız hazır. Bu şekilde olacak. Yağ kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştirelim. Evet, hemen bir tane daha hazırlayalım. Yine aynı cevizden bir tık daha büyük olması gerekiyor. Bu büyüklük yeterli. Elimizde yuvarladıktan sonra şöyle bir miktar büyütüyoruz. Evet, bu kadar yeterli. Ardından şöyle biraz cevizli ve kadayıflı harcımızdan ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı yeterli oluyor. Kenarlarından şöyle bohça şeklinde kapatıyoruz. Tamamen kapandığından emin olduktan sonra şöyle ters çevirip elimizde tekrar bir yuvarlıyoruz. Bu aşamada dikkatli olalım. Çok hassas davranalım hamurumuza. Aksi takdirde elimizde yırtılabilir. Şöyle bir baskı uyguladıktan sonra da hemen tepsimize yerleştiriyoruz. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Evet, bohça tatlılarımızı tamamladık ve tepsimize yerleştirdik. Şimdi üzerine yumurta sarımızı süreceğiz. Şöyle ayırdığımız bir adet yumurtamızın üzerine 2 yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyip biraz karıştırdık. Şimdi hemen hamurlarımızın üzerine sürelim.
Ardından şöyle tatlılarımızın üzerine biraz şöyle ince çekilmiş ceviz serpelim. Evet, bohça tatlımızı önceden ısıtılmış 200 derecelik fırınımızda üzeri kızarana kadar güzelce pişirelim. Evet, bohça tatlımız fırından çıktı. Şimdi sıcak tatlımıza soğuk şerbetimizi veriyoruz. Evet, tatlımızın şerbetini çekmesi için tatlımızı bir müddet dinlendiriyoruz. Evet, bohça tatlımız servise hazır. Şöyle borcam bir tepsiye alıp üzerini toz antep fıstığıyla süsledik. Tatlımız servise hazır. Şimdi hemen bir tane tabağımıza alalım. İç kıvamına ve dokusuna bakalım. İçi kadayıf ve ceviz dolgulu muhteşem bir tatlı oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.